150 gündür tutuklu bulunan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar için Adanalılar ve CHP'liler Büyükşehir Belediyesi Taş Bina önünde toplandı. Alanda önce Zeydan Karalar'ın videosu izletildi. Video gösteriminin ardından CHP Adana Milletvekilleri Müzeyyen Şevkin, Orhan Sümer ve Ayhan Barut, Başkan Zeydan Karalar'ın haksız ve hukuksuz şekilde tutuklandığını, kısa süre içinde özgürlüğüne kavuşacağına inandıklarını söyleyerek mitinge yoğun katılım gösteren Adanalılara teşekkür etti. 150 gündür tutuklu bulunan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar için Adanalılar ve CHP'liler Büyükşehir Belediyesi Taş Bina önünde toplandı. Alanda önce Zeydan Karalar'ın videosu izletildi.
Umut giderse her şey gider. Biz umudumuzu yitirmedik. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Acıda kahırda çekmiş geliyor, güneşten boşan.
Video gösteriminin ardından CHP Adana Milletvekilleri Müzeyyen Şevkin, Orhan Sümer ve Ayhan Barut, Başkan Zeydan Karalar'ın haksız ve hukuksuz şekilde tutuklandığını, kısa süre içinde özgürlüğüne kavuşacağına inandıklarını söyleyerek mitinge yoğun katılım gösteren Adanalılara teşekkür etti.
Zeydan Başkan tam 150 gündür tutsak vaziyette. Ama bir tek gün moralini bozmadı. Bir tek gün sizlerden ayrı düşünmedi. Bir tek gün Adana'sını yalnız bırakmamak için üretimden vazgeçmedi. Sevgili kardeşlerim, haksız ve hukuksuz şekilde tutsak edilen Zeydan Başkanımız burada Adanalı'ya hizmetten uzak tutuluyor. Siz sevgili kardeşlerim, bir tek Allah'ın günü bizi yalnız bırakmadınız. Büyük çoğunluğunuzu tanıyorum. Hepiniz burada her daim yanımızda oldunuz. Zeydan Başkan'ın yanında oldunuz. Hepinizin yüreğinden öpüyorum.
2 gün önce, dün değil evvelsi gün Silivri'ye gittim. Dedim ki Zeydan Başkanıma, Sayın Başkanım, Adana sizi özlüyor dedim. Adana'nın selamı var dedim. O da dedi ki ben de Adana'yı çok özledim dedi. Adanalı hemşerilerimin hepsine selam götür dedi. Size Zeydan Başkan'ın selamını getirdim değerli arkadaşlar.
Tutsak edildiği günden bugüne kadar Adana gibi başkan, Adanalı hemşerileri hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Kendisi burada olsaydı derdi ki Allah'ına kurban Adana, yine ayaktasınız. Allah'ınıza kurban hemşerilerim. Bu dayanışma tüm belediye başkanlarımızı, başta Zeydan başkanımızı ve tüm belediye başkanlarımızı en kısa zamanda tutsaklıktan kurtulacak.
Bıraktıkları, yarım bıraktıkları hizmete de devam edecekler. Zeydan Başkanımız seçildiği günden değil, gençlik kollarında başladığı siyaset arenasında Adana'nın Tufanbeyli'sinden Ceyhan'ına, Ceyhan'ından Osmaniye'sine kadar hiçbir zaman din, dil, ırk ayrımı yapmadan herkese eşit mesafede. Hele belediye başkanı seçildiği günden bugüne kadar da, Seyhan Belediye Başkanlığından bugüne kadar da gerçekten hiçbir ayrım gözetmeksizin ve hiç kimseye de bana oy verdin vermedin diyerek hizmet etmiştir. Kimsenin bunu da engellemeye hakkı yoktur, şansı yoktur. En kısa zamanda hemşerilerinin yanında yine onlarla kol kola, yan yana hizmet etmeye devam edecek.